Yemekten Yemeğe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı zerdeçallı bir limonata tarifi vermek istiyorum. Bunun için ilk olarak üç adet kalın kabuklu limonun kabuklarını rendenin ince kısmıyla rendeleyelim. Limonlarımızı rendeledikten sonra içine bir su bardağı şeker ilave edelim ve güzelce aromasının çıkması için iyice ovuşturarak yoğuralım. Sonra içine bir çay kaşığı kadar zerdeçal ve bir miktar su katarak karıştıralım. Buzdolabında otuz dakika bekletelim. O sırada biz de rendelediğimiz limonların sularını sıkarak işe devam edelim. Şimdi buzdolabında otuz dakika beklettiğimiz karışımımızı alıp sürahiye süzelim. Bu arada limonatamızı ne kadar çok buzdolabında bekletirsek aroması o kadar yüksek olur. Sıktığımız üç adet limonun suyunu da ekleyelim ve karıştıralım. Ardından bir litre kadar daha su ilave edelim ve karıştırmaya devam edelim. Buz gibi ev yapımı limonatamız hazır. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek destek olursanız çok mutlu oluruz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.